Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla o kadınları gücünüz ölçüsünde oturduğunuz yerin bir bölümünde oturtun ve onları sıkıştırmak için kendilerine zarar vermeye kalkışmayın. Şayet gebe iseler yüklerini bırakıncaya kadar onları besleyin. Sonra sizin için emzirirlerse ücretlerini verin ve aranızda güzellikle konuşup danışın. Güçlük çekerseniz çocuğu başka bir kadın emzirecektir. Eli geniş olan genişliğine göre nafaka versin. Rızkı kısılmış bulunan da Allah'ın kendisine verdiğinden versin. Allah bir kişiye ne vermişse ancak onu teklif eder. Allah bir güçlükten sonra bir kolaylık yaratacaktır. Nice kent var ki Rablerinin ve onun elçilerinin emrine baş kaldırdı. Biz de onları çetin bir hesaba çektik ve onlara görülmemiş şekilde azap ettik. İşlerinin vebalini tattılar. İşlerinin sonucu tam bir hüsran olmuştur. Allah onlara şiddetli bir azap hazırlamıştır. O halde ey inanan aklı selim sahipleri, Allah'tan korkun. Allah size bir uyarıcı gönderdi. Size Allah'ın açık açık ayetlerini okuyan bir elçi gönderdik ki inanıp faydalı işler yapanları karanlıklardan aydınlığa çıkarsın. Kim Allah'a inanır ve yararlı iş yaparsa Allah onu altlarından ırmaklar akan, içinde ebedi kalacakları cennetlere sokar. Allah ona gerçekten ne güzel rızık vermiştir. Allah odur ki yedi göğü ve yerden de onlar kadarını yarattı. Emir bunlar arasında iner ki Allah'ın her şeye kadir olduğunu ve Allah'ın bilgisinin her şeyi kuşattığını bilesiniz.